Evet dostlar, hepinize merhabalar. İlk 10 saniyede görmüş olduğunuz aydınlatma metnini okumuş ve kabul etmiş varsaydığım için hızlıca videomuza geçiyorum. Videomuza geçmeden önce dün video atamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Dünkü borsa tarafı için birazcık hareketli bir gün geçmiş. Biraz rahatsızdım, ondan kaynaklı video çekemedim. Evet, Aselsan tarafı için bakalım yorumumuz ne yönde olacak. Aselsan'da arkadaşlar hani kısadaki bir düşen trendimiz bugün test edildi. Buranın üzerinde bir kapanış yapması lazım. Ancak yapamazsa tekrardan aşağı yönlü hareketlerinin devamlılığı gelebilir. Yani ben tekrardan bir hacim olarak da baktığımızda çok güçlü bir yükseliş olmadığını, tekrardan buradan bir geri çekilme hareketi görebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Aselsan tarafı için çok fazla yorumlayacağımız bir alan yok. 55'li ve 50-25'li desteklerimiz hala aktif bir şekilde kullanılıyor. Ben şu bölgede elimde bir miktar satım varantı vardı. Şu bölgede sattım. Şuradan almıştık. 57'li seviyelerden, 56-900'lerden almıştık. Satım varantımızı ben 52-53'lü seviyelerden satışımı yaptım. Tekrardan bugün bir alım fırsatı kovalayacağım açıkçası. 56-80, 56-60'lı seviyelerde bir tur daha satım varantı değerlendirir. 58-65'li bölgelerinde de stoplu bir şekilde devam ederim Aselsan tarafındaki varantlarım için. Şişecam'da aşağı yönlü hareketlerimiz birazcık daha dün kuvvetlendi arkadaşlar. Dün ve dün önceki gün kuvvetlendi. Ben tabii ki de daha öncesinde de söylediğim gibi bu destek, bu yükselen trendimiz tekrardan test edildi. Aşağı yönlü hedefler. Ben hatta bu bölgenin altındaki kapanışların bizi 42'li seviyelere doğru geri getirebileceğini düşünüyorum. Çok bakınca hacimli bir yükseliş de değil. Bugünkü yükseliş güvenilir bir yükseliş değil. Hani şuradaki hacim gibi veya şuradaki hacim gibi, en kötü ihtimalle şu yükselişlerdeki hacimler gibi bir hacim olsaydı bugün de tekrardan ben yükseliş gelebileceğini söylerdim. Ancak hani bakın şuradaki düşüş hacimleri bile çok güçlü bir hacim değil. Buna rağmen tekrardan bir yükselme hareketi gösterdi. Hani mesela 47'li seviyelere kadar yükselebilir ama çok beklentim dahilinde değil. Tekrardan bir 47'li seviyelerden eğer hacimle de hacim tarafından da onay alırsa yükseliş devam eder. Ancak hacim tarafından şu anlık görünen bir olay yok. Ondan kaynaklı aşağı yönlü hedefin gelmesinin daha muhtemel olduğunu düşünüyorum ben kendi tarafımca. Şimdi buradan bir RSI göstergemizi de bir açalım. Göreceli güç endeksimiz RSI ne durumda?
RSI'miz dipten bir tepki hareketi almış. Şöyle RSI analizimize de baktığımızda RSI tarafı için yani çok da şey bir göstergemiz yok. Direnç alanımızdan yani 34.90 yani bir kademesi var RSI'nin. O da bugünkü kapanıştan sonra yukarı yönlü hareket gelir. Burada iki tepe, iki izli dip yapıp tekrardan tepesini yapmış. Burada dip hareketin başladığı bir noktayla bittiği noktayı hedef aldığımızda trend temelli Fibonacci'mizi çektiğimizde, özür diliyorum. Hareketin başladığı, bittiği ve dip noktamızı çektiğimizde yukarı yönlü hedeflerimizin RSI şu anda direnç bölgesinde olduğunu, hatta bu alanın RSI tarafı için bu alanın güçlü bir direnç alanı olabileceğini söyleyebilirim. Buranın üzerinde kapanışlar yükselişlerin devam etmesini getirir. Bu da RSI'nin orta bandına yani 37'li seviyelere doğru hareket gelebilir. Ancak şu anda güçlü bir direnç bölgesinde RSI tarafı için. Arçelik'le devam edelim. Arçelik'te çok aşırı beklentilerin dışında bir hareket görmüyoruz arkadaşlar. Bu bölge destek direnç alanı olarak hala görevini alıyor. Yani buranın üzerindeki kapanışlar bizi 150'lerin üzerindeki kapanışlar yukarı yönlü götüreceğini söylemiştim. Ancak yukarı yönlü hedeflerimizin gelmesi için öncelikle bu alanın aşılması. Yani ben şu anda Arçelik tarafı için çok fazla aşırı yatırım önerdiğim bir alan değil açıkçası Arçelik tarafı. 177'li bir hedefimiz var. 177'lere doğru gelmesi durumunda tekrardan bir göz atacağımız bir kağıt. Hani satım varantı olarak değerlendiririz. Ben yegane varantlarla işlem yapıyorum arkadaşlar. Yani varantlar evet garanti kazanç değil ancak kazanç bakımından bir hisseden daha fazlasını verebiliyor. Tabii ki de çok riskli bir taraf. Yani kaldıraçlı işlem sevmeyen arkadaşlar bunları değerlendirmesini tavsiye etmiyorum. Tabii bir de satım varantlar hakkında da bilgimiz olması lazım. Varantlar hakkında bir videoda bugün yarın çekerim arkadaşlar. O şekilde de yardımcı olabilirim. Arçelik tarafı için bu alanda hareketin biraz daha devam etmesini, hacim olarak da onay alabilirsek şöyle baktığımızda hacim tarafı için de çok aşırı bir hareket göremiyoruz. RSI tarafından baktığımızda RSI'nin artık hani dip yaptığı bir noktadayız. Günlük bazda yani tekrardan buradan bir yukarı yönlü RSI'de buranın kapanışıyla beraber biz tekrardan 54'lü RSI 54'lü bantlara doğru geri götürecektir. Evet arkadaşlar, Arçelik, Şişecam ve Aselsan için gün ortasındaki yorumum bunlardı. Kanala abone olmayı, videoya beğeni atmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.